Kesinlikle. Reuben'in kardeşlerinin Yusuf'u öldürme çabalarına karşı tutumu. Reuben bunu duyunca Yusuf'u kurtarmaya çalıştı. Canına kıymayın dedi. Reuben'in tavrı Yusuf'u kurtarmaktı. Bu davranışta ne görüyoruz acaba?
Aslında İşaya elli üçüncü bölümde gelen bir ayet görüyoruz. Hepimiz koyun gibi yoldan sapmıştık. Her birimiz kendi yoluna döndü. Yani hepimiz aynı türden kötülük yapmıyoruz. Herkesin kendi tarzında kötülükleri vardır. Reuben'i otuz beşinci bölümde babasının yatağında yatarken çok üzücü bir durumda gördük. Ne büyük bir trajedi. Bu öyle bir şey ki ne diyebilirim söylemek istemiyorum ancak bence izleyici beni bu davranışı tanımlamaktan muaf tutabilir. Ama aynı zamanda Simeon ve Levi gibi sert değildi. Simeon ve Levi bir şehirle savaştı ve tüm şehri yağmaladı. Onlar çok şiddet yanlısıydı. Reuben kirlilikle karakterize edildi. Simeon ve Levi şiddetli karakterleriyle karakterize edildi. Yahuda para sevgisiyle karakterize edildi. Her birinin kendi yolu olduğu açık.
Doğru.
Hepimiz koyunlar gibi yoldan saptık.
Ama hepimiz saptık.
Hepimiz yoldan saptık. Evet.
Yusuf'u çukura attılar ve yemeğe oturdular. Kardeşleri çukurdayken yemek yiyecek yüreği vardı. Bu bize neyi hatırlatıyor?
Bize daha korkunç bir trajediyi hatırlatıyor. Başrahipler Pilatus'un yanına gitmek istemediler çünkü kuzu evde kesilmişti ve geri dönüp onu yemek istediler. Tamam, Mesih'i çarmıha asılmak için teslim edeceksiniz. Evet, Mesih çarmıhta gerilecek ve sembolik fısıh yemeği yiyeceğiz ve asıl burada çarmıhta gerçek fısıh kurbanı vardı. İnsan dini bu işte. Kendi kötülüğündeki insan bu.
Kesinlikle. Bir kervanın geldiğini gördüler. Yusuf'u kervana sattılar. Ve bu kervan onu alıp bedelini ödedi. yirmi şekel gümüş olan bir bedel ödediler. Bu bize ne hatırlatıyor?
Burada parayı seven Yahuda'yı görüyoruz. Yusuf'u yirmi şekel gümüş için sattı. Yahuda İskaryot daha sonra efendisini otuz şekel gümüş için satmıştı. Ancak Yusuf'a burada bahsedilmeyen bir şey olduğu çok açıktır. Bundan sonra bunu okuyacağız. Kardeşleri şöyle dediğinde, bize yalvardığında ruhunun sıkıntısını gördük ve biz dinlemedik. Aslında bu mesele Yusuf'un kötü kardeşleri tarafından hiç unutulmadı ve hapse atıldıklarında bunu hatırladılar. Görkemli Rab, bundan daha büyük bir sıkıntı içinde olsa da, herkesi tanıdığı için kimseye yalvarmadı ve babasına bu kaseyi ondan alması için yalvardı. Fakat benim değil, senin isteğin olsun.